Bir eve giriyoruz. Huzur Mahallesi'ndeyiz.
Şunlar ev bak işte harabe şeklinde Sayın Başkanım.
Evet. Atatürk Lisesi'ne beş dakika yürüme mesafesinde. Görüyoruz evleri. Burası Huzur Mahallesi. Ben buradan şunu söylüyorum. Bizim Vişnelik'te, Batıkent'te çocuklarımızın ne kadar yaşama hakkı varsa, sosyal alanlara hakkı varsa Huzur Mahallesi de bu yaşam haklarına kavuşacak. Kardeşim imar verdin ama verdiğin imar o kadar alengirli ki bizim vatandaşımız bu işin içinden çıkamıyor.
Hani propaganda olsun diye gösterilmiş bir yer değil başkanım buralar.
Evet, aynen.
Bakınız yani. Hani dersin ki ne? Ya propaganda yapıyor muhtar diye bak şunlar ev. Bak çocuklar yaşıyor bak.
Evet.
Çok küçük. Şu belgeler mahallemizin kaderiyle ilgili Büyükşehir Belediyesi'nde de bunun kaybı mevcut. Kadik olduğu mevcut arkadaşlar. on dört mahallenin kat artırımı bu. iki bin dokuzda bu kadik oldu. Kendi kaderimizi değiştirmemiz için bu insanlar bize şans.
Hiç merak etme. O iş bende.
Sağ ol.
O on dört mahallenin işi bizde. Hiç merak etme.
Teşekkür ederim başkanım.
Biz bunun gereğini yapacağız.